Putin bu. Yani şeyin çok güzel kitabı var, tavsiye ediyorum. Cenk Başlamış'ın yine başka bir Rusya uzmanıyla Rusya'yı ayağa kaldıran lider Putin. Kitabı dikkatle okudum. Yani kitap şunu çok güzel gösteriyor. Rusya'da diyor, Putin mi önemlidir, sistem mi? Mesela Putin mi daha güçlüdür, kurumsal olarak FSB mi? FSB oranın istihbarat teşkilatı. Eski KGB, FSB derler. Dev bir binadır. Kitap çok net de ikna ediyor. Rusya'da Putin'den önce sistem önemli. Sistem Putin'i yaratmıştır. Putin sistemi yaratmamıştır. Peki Türkiye'de bugünkü sistem mi Tayyip Erdoğan'ı yarattı? Tayyip Erdoğan bugünkü sistemi yarattı. Yaratırken koalisyonlar yaptı mı? Yaptı. Siyasetin doğası. Atatürkçü İslamcı koalisyonunu yarattı ya adam. Evet, bugün Atatürkçü İslamcı koalisyonu vardır. Milliyetçi İslamcı koalisyonu vardır. Milliyetçi, muhafazakar, Atatürkçü İslamcı koalisyonu vardır. Tayyip Erdoğan bunun başkanıdır. Ama bunu da kendisi yarattı. Yani o devlet istedi, Tayyip Erdoğan uydu. Onlar doğru değil. On doğru analizler değil. Tayyip Erdoğan resmen yeni bir devlet, yeni bir sistem yarattı.